Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saat 4, gece 4.30'da yani Almira Kurtuluş spesiyelinde makarna yapıyoruz. Evet. Öncelikle şey belirtiyorum. Şadan Kurtuluş ve Dilek Mami evde yok. Tatile gittiler, yaklaşık bir saat önce falan yola çıktılar. Tahminimce şu an yollar işte yani. Daha İstanbul'dan çıkmadılar, neyse boş yaptım. Makarna. Makarnayı yapacağım tencere ve Almira spesiyeli sosunu yapacağım tencere. Başlıyorum. Ne yapıyorum? Su kaynatıyorum. Makarna işi yapacağım. Bu kadar. Evet. Makarnayı açıyorum. Dur kapağını alayım şunu. Açıyorum makarnayı. Bir paket yeter diye düşünüyorum. Hiçbir bilgim yok makarna hakkında. Ay. Tırnaklarımdan dolayı malum açamıyorum da. Neyse ne ya. Şöyle çıkanları. Oh my god. Oh. Çok havalı duruyorlar. Bu ne ya? Neyse bu kalsın öyle. Su kaynatacağım. Suyu kaynamaya koydum. Makarnam orada. İçine tuzu ve yağımı atacağım. Su kaynarken makarnanın 15 dakikası falan var herhalde pişmesi için. Sosuma başlıyorum o yüzden. Şimdi bunu da kapağını kenara aldım. Şeyle başlıyorum. Ocağı açayım lan. Okey. Yağ koyuyorum. Sıvı yağ.
Tamamdır. Ve ana şeyimiz, malzememiz domates salçası. Evet, bundan koyuyorum. Saatin gece 4.30 olduğunu söylemiştim. Hatta 5 bile olabilir şu an, emin değilim. Kaşık alacağım. Sessizlik sardı etraf. İşte domatesimi aldım. Şu an salçamı kavuruyorum kokusu çıkana kadar azıcık. Çok koydum galiba salçayı, biliyor musunuz? Neyse. Ocağın altı çok açık. Çok kuru gürültü oldu ya. Kettle çok ses çıkartıyor. Gece saat 5'te uyanacak şimdi bunlar. Üf. Kokusu çıktı. Neyse, bu burada şey olurken ben bardağıma su alacağım. Şuna su koyacağım biraz. Döküyorum içine. Döktüm. Karıştırıyorum. Domates salçasını azıcık fazla koydum. Çünkü makarnayı fazla yapıyorum. Tamamını koyacaksam fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum. Galiba bir tık gereğinden fazla koydum. Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Devam. Müzik açmak istiyorum şu an. Neyse ya, herkes yatıyor. Böyle telefonum video çekiyor, müzik de açamam. Sadece televizyon açabilirim. Orada çok ses çıkar, herkes yatıyor. Çünkü saat gece 5. Saat daha 5. Allah belasını versin. Allah cezasını versin. Saat daha 5'lerin. Tamam, tuz, tuz. Aa, tuz unuttum. Tuz, tuz. Tuz, tuz nerede? Tuz burada. Tuz kattık arkadaşlar. Karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Makarnanın suyu kaynayacak şimdi, bak pıt diye ses, pıtık diye ses gelecek makineden. Bekleyelim, beklemeyeceğim. Neyse. Şunun üstüne yağ ekleyip kaldırıyorum salçayı. Geldi. Duydunuz mu? I told you. Salçayı kapatıyorum şunun şeyle, geri folyosunu. Kapattım salçayı. Aa, suyum kaynadı. Suyumu koyacağım şimdi makarnanın içine. Çok ağır. Ve ocağın altını açıyorum. Sus artık ya. Tamamdır. Tamamdır. Kaşık alayım bunun için. Spagetti olduğu için böyle bir kaşık aldım. Bence doğrusu bu zaten. Garip bir şey şekli. Garip. Neyse, hemen sosuma devam edeyim. Evet, şimdi sosuma tuzunu ekledim, şeyini ekledim ben. Sütünü ekliyorum. Sütünü de ekledim. Ununu ekleyeceğim. Neydi? Dilime dolandı. Un burada. Kaşık alacağım. Geldim. Kaşığım burada. Un koyacağım şimdi. Dökmeyeyim lütfen, dökmeyeyim lütfen. Koydum. Karıştırıyorum. Kafayı yiyeceğim. Makarna da yok. Ne garip bir şekli var bunun da ya.
Azıcık daha un isteyecek bu büyük ihtimal.
Yes sir. Un. Uncu geldi, uncu geldi, uncu geldi, uncu geldi. Çok oldu galiba, sıçtık. Testo Taylan ne yapacağız? Oo, çok olmuş. Oo, sıçtık sıçtık. Çok oldu. Ah. Oh my god, kıvama bak. <gasps> Üzerime sıçrattım. Çok hırçın karıştırdığım için daha sakin oluyorum. Hemen. Ay kıvamı çok çok şey oldu, dur. Bunu benim sıvılaştırmam neyse, dur makarnaya bakayım azıcık. Aa lan makarnanın altı kapalı. Aa yo açıkmış. Azıcık daha açayım bari, bunun hiç şey olduğu yok çünkü. Ay altını açmadım diye. <laughs> Ay korktum. Testo Taylan. Hayatımda ilk defa makarna yapıyorum burada. Haberiniz var mı bilmiyorum ama. Yani Efe'lerde yaptığımızda Ecem yapmıştı, kaynatmıştı makarnayı. Ben sosu <laughs> hıçkırık tuttu. Sosu yapmıştım. Ama şu an makarnayı da sosu da kendim yapıyorum. Korkuyorum anne. On parmağımda on marifet. Ay ay sosum pokurduyor. Bunun biraz daha süte mi suya mı ne bir şeye ihtiyacı var. Çok katı oldu bu. Süt atacağım içine azıcık. Hı. Oh kendine geldi, tamam. Tamam, sıkıntı yok guys, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, devam. Oh my god, kıvamı çok güzel oldu şu an. Aa, şaka mı? Allah aşkına çekmem lazım şu an bu kıvamı. Oğlum şuna bakın. Çok güzel oldu. Wow. Makarna da burada. Ay ben neyim ya böyle? MasterChef'e katılacağım ayol.
Telefonu geri koyuyorum hemen. Evet arkadaşlar, bazı aksaklıklar yaşandı. Az önce videoyu kapatmışım yanlışlıkla. Ama bir şey değişmedi yani. Ya yanlışlıkla kapattım derken elim çarptı. Ekranı kapattım. Ama video kaydı oldu, sıkıntı yok. Şu an başka bir tane başlattım. Evet. Merhaba tekrardan. En son kıvamını gösteriyordum. Çok güzel oldu kıvamı ya. Galiba bugüne kadar yaptığım en iyi sos olacak. Makarna da pişiyor. Ağzını kapatayım da azıcık şey olsun. Anladınız siz. Kısayım bir de azıcık altını. Azıcık daha tuz katacağım makarnaya. Nedense az kattım gibi geldi bana ya. Tamam. Azıcık daha kattım, azıcık daha. Sosumu zapt edemiyorum. Çok kaynadı. Azıcık makarnanın pişmesi lazım. Neyse ha, içine şey atayım o sırada. Nane atayım. Nane. Nanemiz burada. Nanemiz. Nanemiz. Açıyorum ve nane katıyorum içine. Oh my god. Bir dakika. Nusret Gençer. Yeter herhalde bu kadar. Arkadaşlar sosum kuduruyor, yerinde durmuyor. Hı. Ay çok güzel oldu. Ha, kafayı yiyeceğim. Çok güzel oldu. Ben mi yaptım bunu şu an? Makarnam ne durumda? Ay makarnam da çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel oluyor. Uf, ben neyim ya? Aşçı olacağım ya. MasterChef'e katılacağım. Birinci olacağım. Gastronomi mi okusam? Şaka yaptım. Sayısal kafama ayıp. Ayıp. Ay sosum da çok güzel oldu ya. Hemen yemek istiyorum. Hemen yemek istiyorum. Ses tutmayla. Sosun altını kapat. Ay direkt ocağı kapattım. Hepsini kapattım. Allah, makarna da gitti makarna. Makarna coştu bir anda. Altını çok yüksekte açtım ya.
Coşturdu coşturdu. Kudurdu kudurdu. Neyse, sosun altını kapattım. Coşuyor çünkü bu da. Fokurduyor, put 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 oluyor. Azıcık kalsın bu da böyle. Kaşar da atsam mı diye düşünüyorum da. Bilemedim. Neyse, ortalığı toplayayım o sırada. Sosum ne alemde? Dondu mu? Soğuyor sosum. Makarnanın olması lazım artık. Bakayım olmuş mu? Olmuş galiba. Aa, sanırım olmuş. Ay, yapışmışlar birbirine. Aa. Kaşığa takıldı bir tanesi. Yesem mi? Çok tuzsuz. Bok gibi tadı. Ay, daha bu makarnayı süzmek var. Testotayla. Nasıl süzeceğim? Ay, elim yandı. Aa. Kapaktan elim yandı. Metal kısmına değdi, şey kısmına. Of. Soğuk su tutacağım. Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Devam. Bak, makarna sosum buz oldu burada. Buz oldu. Aa. Etraf topluyordum ben bak. Hadi. Kola içeceğim. Asidi kaçmış kesin. Nanenin ağzını kapatıyorum. Makarna çöpünü çöpe atıyorum. Sıkıldım. Durduruyorum. Bunlar hazır olunca bir daha açacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri geldim. Makarnamı süzdüm hatta. Yani o da öyle şey yaptım, geldim. Ay. Makarnayı süzdüm. Şimdi sosumu ısıtacağım. Çünkü garibim kaldı. Dımdızlak oldu makarna pişene kadar.
Hatta azıcık daha süt katacağım. Katılaşmış azıcık beklediği için. Çok minnacık kattım. Bu da bir kıvam versin diye. Tamamdır. Şimdi size şey çekeceğim. Bir dakika. Hatta telefonu şarjdan çıkarayım artık. Şöyle. Bakın makarna şeyim, sosum bu şekilde. Sosum böyle. Makarnam da böyle. Sosum az gelecek gibi hissediyorum. Ama hadi bakacağız artık, bilmiyorum. Bu anı görmenizi istiyorum. O yüzden telefonu nereye koyabilirim? Şöyle koyacağım. Ama ya buraya da olmaz ki. Ya şöyle çekmesini istiyorum ama nereden <laughs> çekebilirim yani böyle. Yapıyorum. Düşme lütfen. Ha. Süslü kısım bitti. Şimdi dibini sıyıracağım. Onun için de tek elimle tutmam gerekiyor. Ve böyle tutmam gerekiyor. Tamamdır. Tamamdır. Bitti. Şimdi şu kaşıktakilere de şey yapayım. Kaşığıma bunu alıyorum. Ve karıştırıyorum. Hazır mısınız?
Nasıl karıştıracağım ben burada? Karıştıramıyorum çok fazla. Kolum artık. Bu ne böyle ya? Çok büyük. Tamam, tamam, bak şey. Yüzümü şey oldu ya. Azıcık elimi. Yüzüm gözükmüyor. Çok güzel oldu. Sadece sos az geldi. Sanki yani onu tam karıştıramadığım için göremiyorum. Az mı geldi, çok mu geldi? Artık yapabileceğim bir şey yok.
Duyuyor musunuz? Dehşet iyi. Abi ben biliyorum bu işi ya. Biliyorum, vallahi biliyorum ya. Kötü bayağı ya. Yaptığım hataları sayıyorum şu an. Sosu az yapmışım ve tencereyi küçük seçmişim. Bu kadar. Başka bir şeyim yok. Diğer her şey çok güzel. Karıştıramıyorum. Ne böyle ya? Parça pinçik oldu. Neyse arkadaşlar. Sonuç olarak bitti. Yaptım. Yaptım be. Ay ay ay. Anne, anne.
Şimdi size gösteriyorum. Hazır mısınız? Are you ready, baby? Shake it up. Bakın. Böyle. <laughs> Balçağa benziyor. Neyse. Tamam. Sonuç olarak bitti. Bu da tamam. Artık karnımı doyurabilir miyim? Tadına bakacağım. Çatal nerede? Çatal. Gelsin. Tadına bakıyoruz. Hazır mısınız? Nerede şunun içinde? Hassiktir. Tuzu yok. Abi tonlarca tuz kattım. Bak sana burada yemin ediyorum tonlarca tuz kattım. Kötü değil ama tuzu yok. Ne yapacağız? Ve bekle. Şu an bir şeyler peşindeyim. Düzeltmem lazım bunu. Bir daha tadına bakıyorum. Çok güzel oldu. <laughs> Tamam, yaptım. <laughs> Hemen kaseme alıyorum. Ve yiyorum. Çok açım. Bok çuvalı gibi atacağım şimdi şunun içine. Bayağı kırıldı bu arada spagettiler, uzun değiller. Parçaladım çünkü karıştırırken bir tık. Dehşet, şuna bakın. Tamam, şu an her şey perfect. Bunu geri kapatıyorum üstüne.
Kapatıp arkaya alıyorum. Ocak zaten kapalı. Çatalımı alayım şunun içinden. Lavaboya götürüyorum. Arkadaşlar finito. Şimdi şöyle gösteriyorum. Çok güzel oldu. Tadım yapıyoruz. Bekle şöyle fotoğrafını da çekeyim. Ay, ay. Çok korktum. Tadına bakım yapıyor. Tadına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi hazır. Evet bakıyoruz. Bir saniye. Saçımı çekeyim. Yiyorum. Çok güzel oldu. Ben yaptım çünkü. Neyse. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aman. Sonuç bu. Gece saat kaç şu an? 45 geçiyor sanırım. Saat 5:45. 6'ya geliyor yani. Sabahın 6'sında makarna yaptım, yiyorum. Bu kadar, teşekkürler. Bay bay.